Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Tek Team turnuvası zaferi.
Dostum, Koma köyünde herkes mücadeleye o kadar istekli ki Beyblade'ler gerçekten kapışıyor. Ha. Hı? Harika. Artık geriye yalnızca Dark Bull'un bakımı kaldı. Ha? Ne? Of. Ha? Hatayla neyi kastediyorsun? Ama hesaplamalarımın hepsi mükemmeldi. Belki de başka bir Beyblade'in parçasıyla değiştirip öyle karşılaştırmalıyım. İşte bu işime yarar.
Sagittario, Sagittario.
Bul, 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 bul.
Pegasus'u görmek için
Peki,
Bul, bul.
sabırsızlanıyorum.
acaba Madoka Beyblade'lerin bakımını hala bitirmedi mi?
Eminim Beyblade'lerimiz şimdiye kadar hazır olmuştur.
Sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. Bul, babacık geliyor.
Madoka? Madoka!
Merhaba.
Merhaba.
Birinin daha fazla uyuması gerek.
Olamaz.
Bakın Beyblade'lerin bakımı bitmişe benziyor. Ama ufaklıklar masada öylece duruyor.
Hey, böyle uyumaya devam edersen her tarafın tutulacak.
Crow 145 ile Sharp arasındaki karşılaştırmanın sonucu...
Sizce Madoka'yı uyandırmalı mıyız?
Na boş ver gitsin, Beyblade'lerimizi alıp gidelim.
Evet Sagittario.
Şuna bak, Dark Bull'um.
Ah, Pegasus!
Sizi o kadar çok özlemişim ki.
Ben de sizi özledim. Defense 125 ile Semiflat'ı bir araya getirdiğimiz zaman...
Çok teşekkür ederim Madoka. Fırla!
Fırla!
Hadi hadi hadi.
Fırla!
Hepsini sağ dışına fırlat Pegasus.
<laughs> Buna bayıldım. Madoka'nın bakımı işe yaramış.
Gingka, gerçekten muhteşemdin. Hadi şimdi de benimle kapış.
Hayır, benimle.
Hayır, benimle, benimle.
Tamam çocuklar, sakin olun. Hepinizle teker teker çarpışacağım.
Görünüşe göre Gingka eskisi kadar popüler.
Gingka bizimle birlikte buraya döndüğü için çok mutluyum.
Hadi bundan bir şeyler öğrenebiliriz Kenta.
Ha?
Gingka'nın Koma köyünde karşımıza çıktığı zamanı hatırlasana. Kendini gerçekten toplamış gibi görünüyordu. O dağ evinde kendine güvenini geri kazanmasını sağlayacak bir şey bulmuş olmalı. Yani bizim de güvenimizi geri kazanmamız gerek.
Çok haklısın. Daha güçlü olmak zorundayız Benkei.
Bu da ne demek oluyor ki? Çalışmamız gerek.
Fırla!
Fırla!
Git Sagittario!
Boynuzlarını göster Dark Bull. Hı?
Ha? Ha? Ha?
Neler oluyor böyle? Neden kıpırdamıyorsun Dark Bull?
Ha? Neyin var Sagittario? Tamamen kontrolden çıkmışsın.
Bu
Bu benim Sagittario'm değil.
benim Dark Bull'um değil. Ha? Ne?
Aa!
Ha?
Ha!
Ne?
Aa!
Neler oluyor böyle?
Beyblade'lerimize ne oldu?
Çok özür dilerim. Bull'la Sagittario'nun dönüş çemberlerini birbirleriyle değiştirdim.
Birbirleriyle mi değiştirdin?
Birbirleriyle mi değiştirdin?
Evet. Bull'un bakımını yaptığım sırada bir hata verdi. Ben de kontrol etmek için Sagittario'nun dönüş çemberiyle değiştirdim. Ama sonra garip bir şey oldu. Ha? Hem savunması hem de dayanıklılığı arttı mı? Bu muhteşem bir şey.
Peki bunlar ne? Fazlalık mı?
<laughs> Bir dizi çeşitli kombinasyon denedim.
Vay canına, şu parça yığınına baksana.
Gerçekten çok fazla denemişsin.
Aha, adımı söyle, adımı söyle.
Ha?
Ha?
Mekaniklerin işi bu, oyunun adı da bu.
Ha. Peki tamam. O zaman Bull'la Sagittario'nun parçalarını yerine koymadan uyuyakaldın.
Korkarım öyle.
Sanırım Beyblade'lerimizi almadan önce bir kez daha kontrol etmeliydik.
Çok doğru.
Ciddi misin?
Biliyor musun? Parçası değiştikten sonra Sagittario daha önce hiç görmediğim şekilde dönmeye başladı.
Haklısın. Bir parçayı değiştirmenin bu kadar fark yaratacağını kim bilebilirdi ki? Ha. Gerçekten inanılmaz.
Evet, farklı parçalar kullanarak Beyblade'lerinizi değiştirebilirsiniz. Neden denemiyorsunuz?
<laughs>
Sanki sormama gerek varmış gibi.
Heh, Dark Bull hemen değiş.
Ha! Sagittario hemen değiş.
Dark Bull C145 SD.
Flame Sagittario H145S.
Yeni gücünü ortaya çıkar. Fırla!
Git Sagittario! Bu harika. Dayanıklılık türü Sagittarium artık saldırı gücünü de kullanıyor.
Hadi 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 Dark Bull. Evet. Dayanıklılık ve savunma birlikte işe yarıyor. Evet, eskiden Bull kısa mesafe koşucusuydu ama baksana şimdi hızlı bir maraton koşucusuna dönüştü. Eğer bu gücü artırabilirsek tamamen yeni bir seviyeye geçebiliriz.
Evet haklısın. Eğer böyle devam edersek Gingka'nın seviyesine yetişeceğiz.
Onu yenebileceğiz. Yüzey vidası, dönüş çemberi, performans ucu, bileşim çemberi, yüzey vidası, dönüş çemberi.
Birkaç şey öğrenip bu maçı kazanacağız. Dikkatli ol.
Daha iyi olan kim acaba? <laughs>
Peki kimi seviyoruz? Beyblade'lerimizi. Bey, bey, bey birlikte.
Görevimiz için yola çıktık bile. Yeni Beyblade'lerimizle seni yeneceğiz. Bu da ne
Böyle?
Beyblade'çiler ve Beyblade hayranları, su üstünde Tag Team turnuvası ayağınıza geliyor. Hem de su üstünde bir çoklu stadyumla geliyor. Kapışmak için vahşi dalgalar sizi bekliyor.
Ha? Su üstünde tek team maçı ha?
Çok ilginç. He? Eğer parça değişim taktiğini kullanırsak...
O turnuvayı biz kazanabiliriz Benkei. 90, 100, 105, 125.
145. savunma, 125. aşağı çekiş, 145 geniş savunma, 145. olan...
Ah, şu erkekler.
Geniş topuz.
Yassı.
Keskin.
Yarı yassı. Kenta, kurduğun taktiğin işe yaramaz.
Benkei, sen de tıpkı buzda kayan tavuk gibi görünüyorsun.
Bu ikisi aşağıda ne yapmaya çalışıyor böyle?
Bir kez daha, hadi.
Tamam korkak tavuk.
Dönüş çemberi ya da performans ucu gibi parçaları değiştirerek normal Beyblade'nin saldırı, savunma ve dayanıklılık gibi zayıf olan kısımlarını güçlendirebiliriz. Beni anladınız mı?
Söylediği gibi.
Affedersiniz. Hey, ben de alttan gelen saldırılardan korunmak istiyorum.
Bu durumda dönüş çemberini savunma 125'e ayarla. İşte, döndür bakalım.
Tamam. Hop. Harika. Alttan gelen saldırı Beyblade'imi etkilemedi bile.
Ben de saldırı gücünü arttırmak istiyorum.
Tamam o zaman yarı yassı performans ucu kullanmayı dene.
Heh, fırla! Harika. Beyblade'im yeni gibi oldu.
Ben de gerçekten güçlü saldırı türü Beyblade yapmak istiyorum.
Dönüş çemberini 145 yap ve tam yassı performans ucu kullanmayı dene.
Tamam, fırla! Harika! İşte bu çocuklar.
O benim olacak. Benim, benim, benim olacak. <laughs> Güzel, anlaşılan şimdi parça değişim uzmanı oldular.
Vay canına. Onlar için iyi bir şey.
Lütfen bana.
Lütfen. Hayır, önce bana.
Lütfen.
Aa, olamaz.
Su üstünde tek tim. Mücadele turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Hadi Beyblade'lerinizi hazırlayın.
Başlamak için sabırsızlanıyorum.
Evet, eğitimimiz ve parça değişimimiz sayesinde bütün Beyblade'lerin canına okuyacağız.
Onlara kim olduğumuzu gösterelim belki.
Evet, hadi bitirelim şu işi.
Kenta ile Benkei çok istekli görünüyorlar.
Sen yarışmayacak mısın Gingka? Güvenilir biriyle takım olsaydın eminim kazanabilirdiniz.
Heh. Birinin oyun arkadaşı olmak mücadele tarzıma uymaz.
Ne? Yani sence takım oluşturmak iyi bir şey değil mi?
Ben sadece bütün bu adamlar kendi ayakları üstünde durmalı diyorum.
Kiyo'ya.
Çünkü aksi halde dengeni kaybedersin.
Aa,
Kiyo'ya.
Bu da ne demek şimdi? Ama Gingka, Kenta ve Benkei çok heyecanlı.
<laughs> Ben Kiyo'nun nereye varmaya çalıştığını anlayabiliyorum.
Gingka, olumlu düşün.
Kiyo'ya nasihatin için teşekkür ederim. Ama bir üst seviyeye çıkabilmek için ben...
Benkei!
Tamam. Gidelim.
Tamam,
Tamam, çarpışalım dostum.
Heyecanla beklediğiniz su üstü turnuvasında mücadele zamanı geldi. Önce yarışmacılarımızı tanıyalım.
Kenta, Benkei, başarılı çocuklar.
İşte başlıyoruz Sagittario. Değişim zamanı.
Pekala, hazırlan Dark Bull. Değişim zamanı.
İlk maç Surf Stadyumunda gerçekleşecek. Habersizce saldıran azgın dalgaların arasında dev bir mücadele olacak. Takımlar Kenta ile Benkei'ye karşı Takashi ve Osamu.
Kaybedemeyiz Benkei.
Bu maç çocuk oyuncağı olacak.
Hadi Kenta, Benkei.
Size aslında kim olduğumuzu göstereceğiz. Can kurtaran simitlerinizi hazırlayın.
İşte başlıyoruz. 3, 2, 1.
Hadi.
Fırla!
İşte böyle. Fırla.
Neyiniz var Kenta? Benkei?
Dayan Sagittario.
Evet, sakın pes etme Bull.
Ha?
Yağmurluklarınızı giyin dostlarım çünkü kocaman bir dalga yaklaşıyor.
Aa, kocaman bir dalga yaklaşıyor.
Şaka yaptığını sanıyordum.
Bakalım Beyblade'ler baştan aşağı su içinde kalmakla başa çıkabilecekler mi?
Aa, soğuk.
Sen iyi misin Kenta?
Evet.
Pekala. Bakalım Beyblade'lerden hala dönmeyi başarabilen var mı? Oo, inanılmaz. Sagittario ve Bull hala ayakta. Takashi ile Osamu'nun Beyblade'leri ise dalgaların arasında kaybolup gitti. Kenta ve Benkei kazandı.
Evet.
İkisi de gerçekten iyi iş çıkardı.
Ha, anlıyorum. İnce, sivri saldırı tür performans ucu suya dayanıksızdır. Ama Kenta ile Benkei geniş tabanı olan güçlü dalgalara bile dayanabilen savunma türü performans ucu kullandı. Ve bunu başardılar.
Pekala.
Sıradaki
Değişim zamanı.
Sırada zıplayan sazan balığı şelalesi stadyumu. Ve kazananlar Sagittario ve Bull.
Değişim zamanı.
Şimdiki maç Yürüyen Kaya Stadyumunda.
Hadi git. Hadi fırla.
Sagittario ve Bull galibiyet serilerine devam ediyorlar.
İşte bu kadar. Biz baş edilemez Beyblade parça değişim uzmanlarıyız.
Kenta ile Benkei gerçekten harika gidiyorlar.
Ama bunu değiştirdikleri parçalara borçlular.
Aa, gerçekten öyle mi?
Ha?
Sallanan stadyuma hoş geldiniz. Bakalım dengenizi kaybetmeyip dayanmayı başarabilecek misiniz?
Pekala, Beyblade'lerimizi stadyuma düzgün bir şekilde fırlatmak zorundayız.
Peki, o zaman parçalarımızı denge için ayarlamalıyız. Hem Sagittario hem de Bull'u.
Denge türü performans ucuyla kapıştıracağız. İşte başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi fırla.
Hadi fırla. Fırla.
Bu iş çoktan bitti. Kenta ile Benkei final turuna çıkmayı başardılar.
<laughs> Önümüzde bir maç kaldı.
Ne?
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 Ha?
Hayır!
Ne?
Ne?
Oo, parçalarımız!
Aa, parçalarımız!
Bizi bırakmayın.
Aa, olamaz! Aa, değerli parçalarımız! Aa. Peki şimdi ne yapacağız?
Peki şimdi ne yapacağız?
Kenta, Benkei.
Daha çok kötü bu olamaz.
Aa,
Bu hiç iyi olmadı.
Evet, iyi olmadı.
şimdi ne yapacağız?
<laughs> Ama biz ne yapabiliriz ki?
Eğer dönüş çemberini ve performans...
Uçlarını değiştirmezsek.
O Beyblade'lerimiz doğruca suya gömülecek.
Hem de parça değiştirerek buraya kadar geldikten sonra değil mi?
Artık final turunda yarışmayacağız. Çok üzücü.
Hepsi benim yüzümden. Özür dilerim Kenta.
Hayır, benim yüzümden. Kutumuza daha fazla dikkat etmem gerekirdi.
<laughs> Özür dilerim dostum.
<laughs> Siz iki sersem burada ne yapıyorsunuz böyle? <laughs>
Gingka.
Hey, komik olan ne he?
Ne? Ha, biz bu kadar üzgünken nasıl böyle gülebiliyorsun?
Evet, gülmemem gerek. Ama siz ikiniz turnuvada buraya kadar gerçekten sırf parça değişimiyle mi geldiğinizi sanıyorsunuz?
Ha?
Yani mücadele tarzınızı parça değiştirdiğiniz için geliştirmeye başardınız, öyle mi? Ama hiç kimse sırf parça değiştirdiği için bu kadar güçlü olamaz dostlarım.
Ne?
Ne demek istiyorsun?
Şu ana kadar kazanabilmiş olmanızın tek nedeni kendi yetenekleriniz.
Becerileriniz derken bizi mi kastediyordu acaba?
Sanırım öyle.
Sizinle dalga geçtiğimi düşünüyorsanız neden hemen denemiyorsunuz söyleyin.
Ne?
Ne? Ne yani, hemen mi?
Fırla!
Bu kokmuş soyunma odasında mı?
Ya fırla!
Fırla!
İşe yaramıyor.
Çünkü değiştirecek hiç paramız yok. Ha? Benkei, Sagittaria Pegasus'un ataklarına kolayca karşı koyuyor.
Bol Pegasus'u itti mi?
Bu durumda bugün yaptığınız bütün o maçları hatırlamaya çalışın çocuklar. O maçlarda hem zaferin heyecanını hem de yenilginin acısını tattınız. Ve hepsi Beyblade'çi olarak büyüdüğünüz günden bugüne kadarki maçlarınız sayesinde oldu.
Bu doğru. Her zaman daha güçlü olmak istedim. Ve bu amacım uğrunda bir sürü Beyblade maçı yaptım ve buraya kadar gelmeyi başardım.
Kesinlikle. Ben de öyle. Ne kadar yenilirsem yenileyim, asla pes etmeden yeniden ayağa kalkıp mücadele ettim.
Hangi parçayı takarsanız takın, onları yönetecek gücünüz yoksa ne yaparsanız yapın hiç fark etmez. Her ikiniz de parça değişimiyle güçlerinizi artırarak gerçek bir maçta ayrı ayrı mücadele etme yeteneklerinizi geliştirmeyi başardınız çocuklar.
Aa, evet sen haklısın. Parça değiştirmeye çok fazla güveniyorduk.
Ve hayatımızdaki en önemli şeyi unuttuk. Beyblade'in ruhunu.
İşte şimdi bir Beyblade'çi gibi konuşuyorsunuz. Pegasus!
Sagittario!
Dark Bull!
Evet! <laughs>
<laughs> Tekrar buradayız. Bull ve Sagittario bu sefer dolmuş stadyumda sahneye çıkacaklar. Hadi buza çıkın.
Parça değişimi yapmamış olsak bile.
Şimdi kaybetmeyeceğiz. Şuna bakın.
Şuna bakın, muhteşem Beyblade'ci ruhuna.
Muhteşem Beyblade'ci ruhuna.
Fırtına! Boğanın alttan vuruşu.
Ne? Dark Bull Sagittario'yu fırlattı, artık birbirleriyle kapışıyorlar.
Şimdi yayın alev kıskacı.
Ama bu imkansız.
Aa!
Aa!
Yayın alev kıskacı.
Boğanın alttan vuruşu.
Maç sona erdi. Stadyumun dışına gönderdiler. Kenta ve Benkei kazandı.
Yaşasın! Parça değişimi yapmadan kazanmayı başardılar.
Elbette başardılar. Çünkü kendi becerilerini kullanıyorlardı. Tebrik ederim Kenta, Benkei.
Yan yumruk fırlatışı.
Yılan saldırısı.
Yan adım fırlatışı.
Bu çocuklar şimdi ne yapıyor böyle?
Bu hiçbir işe yaramaz
Beni izle Gingka.
Yeni fırlatma
Benkei. Bu benim
Sen öyle
tekniklerini kullanarak
taktiğim.
san.
Beyblade'lerini daha da güçlendirecekler.
Sana söyledim.
Asla.
Önce parça değiştiriyorlardı.
Hayır Benkei. Bak olamaz.
Şimdi de fırlatışlarını mı değiştiriyorlar?
Bakalım uyuz çılgın maymun fırlatışında başa çıkabilecek misin Gingka?
Yaşlı varlık koşusu fırlatışımla sana gününü göstereceğim.
Ya tabii, harika. Sabırsızlanıyorum.